Herkese merhaba. Dün de bahsetmiştim zaten. E, Avon kolim yarın anlatacağım demiştim. Kolilerim geldi. üç tane kolim var. E, öncelikle iki kolim hediye. Bu e, satıştan kazandığım hediye. Yüksek bir satış miktarına ulaşan temsilcilere, özellikle vitrin temsilcileri hediyeydi. Her temsilciye değil, seçili temsilcilereydi. Seçili temsilcilerin içerisinde ben de olduğum için tost makinesine koştum ve kazandım. Bunu açmaya gerek yok. Burada da ee, satış liderliğinden kazandığım hediye. Liderlikten kazandım. Tekrar söylüyorum. Bu e, üründen ben çok sattım. Çok seviliyordu. Hatta bir müşterim geldi tekrar var mı diye sordu. İnşallah ona ulaşabilirsem haber vereceğim. E, Linens Cam Sebil e, açıyorum hemen. Eh, buradan çıkarması bayağı bir zor olacak. Şöyle yapayım. Kırmadan açabilirsin. Nasıl koymuşlarsa. Aynen. Bayağı zorladı beni. Şöyle açacağım. Bunun içinde başka bir şey yok. Bu satış liderliğinden kazandığım hediye. Şöyle gösteriyorum. Çok güzel bir ürün. Kalabalık misafirleri olan aileler için, davetler için, düğünler için, nişanlar için son derece güzel bir cam sebil. Ee, bunu zaten birazdan hazırlayıp görselini paylaşıyor olacağım. Şimdilik bu kadar bu ürünü anlatmış olmam yeterli. Diğer kolimde hem size anlatmak istediğim ürünler var ve hediyeler de var yine. Şimdi yeni kataloğumdan çok çok geldi. Broşür de gelmiş, katalog da gelmiş. Elimde kalmamıştı. Belirli bir tutarda satış yaptığım için çanta kazanmışım yine. Avon çanta. Değeri iki buçuk üç lira civarında. Ee, Maxima parfüm istedim. Maxima parfüm premium parfüm ve kokusu içerisinde altın içeriği var ve altın gibi kokuyor. Bu parfümü kullananlar e, bayağı böyle lüks ve zengin bir kokuya sahip olmuş oluyor. E, premium ve farklı koku isteyenlere veriyorum. Yine Atraksiyon Rush için de aynı şey geçerli. Elimde vardı, satmıştım, tekrardan istedim. Bunlar premium parfümdür ve kaliteli farklı koku isteyenler için veriyorum. Zaten e, Maxima'nın losyonu da vardı elimde. Birazdan görselini hazırlıyor olacağım. E, bu bu şekilde. Şimdi yeni çıkan parfümümüzü anlatmak istiyorum. E, Atraksiyon e, Unisex parfüm. Bu parfümün zaten durumunda reklamlarını yapıyordum. Parfümün özelliği Hem beyazı hem siyahı. E, isteyen beyazını hem bayanını hem erkeği kullanabiliyor. Yine siyahını isteyen beyazını ve erkeğini kullanabiliyor. Bu çift bir parfüm. Ee, mesela bir tane çift, e, karı koca veya sevgili bu parfüm satın aldığı zaman çiftler e, ikisinden bir parfümü tercih edip kullanabiliyor. Yani iki parfüm de hem bayan için hem erkek için kullanılabiliyor. Yani zaman zaman da değiştirebilirler kokularını. Özellikle çiftler için üretilmiş bir parfüm. E, şişesini de hatırlarsanız e, ona göre tasarlamışlar. Hemen onu da göstereyim. Siz gelmediniz, ben artık birini buldum.
Ama yemek yedim ya.
<laughs> Açabilecek miyim?
Neyse, çektiriyor musun sen?
Aynen aynen.
Tamam.
Siz birazdan bakmaya gelin.
Tamam. Aa, o bardak ne?
Ben dergiyi alayım direkt paketteyken.
Şu bardağı merak ettim ben.
Evet kızlar, kızlar dergi istiyorlar. Hemen vereyim.
Abla şu bardağı açsana.
Bardağı açtım da.
Şunun içine bakmam lazım.
Hangisine ne?
Ne kadar o?
Bakacağız birazdan. <laughs>
Ay burası çok net lan.
Alacağım al.
Şey al, sandalyeyi getir istiyorsan. İstiyorsan burada
Hemen yerde oturalım. Aa.
Şöyle göstereceğim. Zaten bunu da yine görselini hazırlayacağım kendim. Ki durumlarda da paylaşıyorum. Şu şekilde çok tarz, çok şık.
Ben dünden razıyım.
Evet.
Buraya geçelim.
Ee, yani düğün bohçalarına, gelin bohçalarına süper bir parfüm. Kokusu da efsane. Ve yine ben e, vitrin temsilcisi olduğum için bana özel belirli sayıda parfüm satın aldığım için Avon iki tanesini hediye etti. Bunu söylemeden geçemeyeceğim. Yani e, Avon satışı ve liderliği yaptığınız zaman Avon da size satışınıza göre belirli zamanlarda ayrıcalıklar sunuyor. Aklınızda olsun. Bu iki tane parfüm de dört taneyi satın aldığım için bana hediye geldi. Böyle güzellikleri de oluyor. Aman gitmeyin, gitmeyin, gitmeyin. Şöyle koyayım bunları. Şimdi burada başka ne var? Geçen kampanyadan e, kolonya vardı, gelmemişti. Zaten elimde kolonya da kalmamıştı, parfümlü kolonya. Çok iyi oldu. Erkekler özellikle arabalarında falan bu şekilde tercih ediyor. Gayet hoş kokusu bu parfümün de. Sattım zaten. Kolonya elimde dediğim gibi bir tane kalmıştı. Bu da çok hoş. Yine e, Anev'in Platinum serisinin yeni ürününü sipariş ettim. Bu zaten siparişti. E, bu da çok güzel Platinum serisi ve ben kendim de kullanıyorum ve satıyorum. Şimdi gelelim benim en çok kullandığım ve en çok sattığım ürünlerden bir tanesine. E, açılıp kapanabilen asansörlü kalemimiz. İstersen yakına gel Zeynep. Şimdi ben bu Starry Night Blue rengini, mavi rengini çok kullanıyordum. Bilmiyorum gözüküyor mu oradan. Ve benim bitmişti maalesef ki tatil, tatilde bu kalemsiz kaldım. Birçok mak- makyajımda mavi rimel ve mavi kalem kullanıyorum. Bir tane kalem belki bana bir sene falan gidiyor. Ee, ve kesinlikle terlemede, makyaj üzerinde akma yapmıyor. Makyaj malzemesi temizleyicisiyle çıkarmadığınız sürece çıkmıyor. Ben bütün renklerine sahibim. Çok satıyorum, çok beğeniyorum. O yüzden size de öneriyorum. Ee, bugünkü kolim burada bitti. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz.